Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle nasıl şey yapacağımızı göstereceğim. Hmm, video şey yapacağımızı, e, bilgisayarımızı nasıl hızlandıracağımızı göstereceğim. İlk önce hep yenileyin bilgisayarınızı böyle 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 falan. Sonra çalıştır, çalıştıra gelin. Buraya bir temp yazın. Ben silmiştim, bunları silin. Bazıları silmeyecek, zorlamayın. Sonra çalıştıra yeniden gelin. Yüzde temp yüzde yazın. Burada da olacak. Ben bunları da sildim. Sonra bilgisayara gelin. C'ye girin. Windows'a girin. Burada Prefetch olacak. Onu da silin. Delete. Sonra geri dönüşüm kutusunu boşaltın. Bir de ayarlar, özellikler, gelişmiş sistem ayarları, gelişmiş. Buradan en iyi görünüm için ayarla. En iyi performans için ayarla diyorsunuz. Benim bilgisayarım iyi olduğu için böyle yapmayacağım. Sonra işte bunu kapatıyorsunuz. En iyi performans için ayarla deyip. Sonra buradan ıı, mesela şöyle bilgisayarınızın ekranı full siyah olacak. Böyle ne diyeyim. Böyle full böyle olmayacak. Yani black renk olacak. Şöyle black görsel. Ha, böyle renk olacak. Bunu diyorsunuz ma masa üstüne şey yap diyorsunuz. Öyle kopyala falan işte. Benim ekranım böyle. Bir de ekranda çok az şey olacak. Mesela böyle hayvan gibi şey benim gibi olmayacak mesela. Bir tane yeni klasör açıp bunların hepsini içine atacaksınız. Bilgisayarınızı bir dahakine açtığınızda aşırı hızlı olacak. Böyle ne diyeyim. Daha hızlı başlatacak. Bir de önerdiğim programlar var. Bende şu an yok mesela. üç yüz altmış Security. Bunu indiriyorsunuz falan. Ee, yanda bir şey çıkıyor. O bilgisayarınızın ne kadar hızlı indirildiğini söylüyor. Ee, öyle işte. Bir dahaki videoda görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın.